Serdar Ortaç'ın yanında bir insan var, çok güzel konuşuyor, güzel sesli insan. Şöyle diyor, bu illetten nasıl kurtulacaksın diyor. Serdar Baba da diyor ki sıtkın sıyrılacak, ailem dağılacak, param bitecek, şöyle olacak, böyle olacak, bırakacaksın diyor. Param bitecek, yakınlarını kaybedeceksin, ondan sonra mecbur kalıp bırakacaksın diyor. Sıtkın sıyrılacak diyor. Sıtkın sıyrılması nasıl sıyrılıyor? Hazreti Google'a sordum, o da bilmiyor. Sıttın sıyrılıyor diyor ama sıttın nasıl sıyrılacağını ben de bilmiyorum. Sıttın sıyrılacak. Ben şöyle bir yorum yapıyorum kendi kendime. Allah akıl fikir muhakkak bir gün verecek sana, seni durduracak, frene bastıracak sana ve sen kendi kendine bırakacaksın diyor herhalde. Öyle değil mi? Kumarcının kumarcıya kırk para borcu olurmuş. Kumarda kasa kazanırmış. Hiç kimse bundan ders çıkarmıyor diyor herhalde.